Başkan bizim idolümüz. Ben onu ne diyeyim, çocukluğundan beri tanımasam da hekimlik yaptığı devreden tanırım ben onu. Aynı apartmanda oturduk, aynı şeyde oturduk. Severim kendisini.
Evet. Sağ olun. Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhaba.
İyi ki varsın. Seni seviyoruz. Allah acılarını göstermesin. Rabbim bugünleri aratmasın inşallah.
Anneanneciğim, seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Babaanneciğim, aramızda ne kadar uzun yollar olursa olsun.
İyi ki varsın.
Allah sana sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
Yavrularım çıktı mesaj. Orada konuştular. Torunum çıktı, oğlum çıktı. Çok duygulandım.
Kötü günümüzde, ağlamalarımızda Sena, Eymen, hepimiz seni öpüyoruz.
Anne, seni çok seviyorum.
Mutlu bir ömür diliyoruz.
Canım babaannem. Bugün seni çok seviyorum.
Anne, hem anne oldun hem baba oldun bize.
Bütün çocuklar olarak çok seviyoruz. Ayrıca sen bize babamdan kalan emanetsin.
Ne gündüzü bilmezken, ana baba uyku yüzü görmezken. Atlıyorum, şiir çok güzel ve uzun ama.
Şafak söktü yine, sunam yanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca.
Ay ben bunu değiştirmem.
Sen niye çok da konuşma?
Etti mi?
Peki değiştir.
Keklik gibi
Dayımdan aldım, Ceren'den ben aldım, onları buraya gönderdim.
Söz verdim, murad olup doya doya gezmek.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Bıraktın beni.
Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Verdim eline, yollamış elime,
Kara kına yollamış benim ellerime, mendili
elime.
Mendili eline, mendili verdim eline, kara kına yollamışlar benim.
O sevdan olmazsa, sevdan olmazsa, bir de cana can katan.
Bu ne sevgi ah, bu ne ızdırap, zavallı kalbim ne kadar harap. Az mı gelecek, yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek aldatma beni.
Ecmaîn cümlemizin inşallah. Sağ olasın. Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Tanıdın mı beni?
Aa öyle mi? Tamam.
Başkanım sağ ol.
İyisiniz inşallah. 1 Ekim Yaşlılar Günü vesilesiyle yine Yaşlılar Evimizde 6 yıldır birlikte olduğumuz büyüklerimizle beraber yine Yaşlılar Evimizde, daha doğrusu büyükler mekanımızda bu günü yine kutluyoruz. Aslında 365 gün kutluyoruz. Ben Gönül Ellerindeki Yaşlılar Komisyonu dahil olmak üzere bu kurumumuzdaki özellikle Yaşlılar Merkezi'ndeki emeği geçen herkese, ilgili bütün çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Tüm yaşların gününü kutluyorum. Bir ailenin temelinde o büyüklere olan sevgi ve saygıyla beraber küçüklere duyulan sevginin her zaman var olması dileğiyle tüm ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Alanlar yaşadık gerçekten, özellikle de büyükler olunca çocuklar ve torunların annelerine ve babaannelerine, anneannelerine olan duyduğu sevgileri ifade ederken oluşan atmosfer çok duygusaldı. Herkesin gözlerinin yaşardığını, gözlerinin dolduğunu gördük. Ve biz burada bir aile kurduk aslında. Tuzla'yı biz hep bir aile izledik. Tuzla bir aile izledik. Burada bu aileyi gerçekten sevgisini artık salt yaşıyla beraber ortaya koymuş olan, sadece sevgisiyle kalan büyüklerimiz bize burada bir ailenin en önemli bağı olan sevgiyi yaşatıyorlar. Biz onların bir evladı gibi, onlar bizim bir büyüğümüz, annemiz, babamız gibiler. Bu aileyi yaşatmaya, devam ettirmeye, sürdürmeye çalışıyoruz. Tuzla'da hepimiz bir aile olarak, bir ve beraber olarak Ne ve kimin ne olduğu önemli değil. Biz birbirimizi seven, biz bütün olarak Tuzla'da varız ve var olmaya da devam edeceğiz.
Buraya biz mutluluk merkezi diyoruz aslında. Onların 365 gün burada mutlu olmalarını görmek bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Bu sebeple biz Yaşlılar Komisyonu olarak arazide gezerken buradan haberdar olmayan yaşlılarımızı mutlaka buraya yönlendiriyoruz. Burayı beslemeye çalışıyoruz ve burada mutlu olmaları bizi de mutlu ediyor. Tekrar günlerini kutluyorum. Her günleri bugünkü gibi olsun.
Rüzgar Efe ile birlikte seni seviyoruz babaanneciğim.
Canım anneannem, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Anacığım, iyi ki varsın. Seni seviyoruz. Allah acılarını göstermesin. Rabbim bugünleri aratmasın inşallah.
Anneanneciğim, seni çok seviyoruz.
Nineciğim, ben de seni çok seviyorum.
Hem zarif bir İstanbul hanımefendisi hem de sevecen tonton bir babaanne. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Seni çok seviyoruz.
Herkesin bu güzel gününü kutluyorum. Başta güzel annemin güzel gününü kutluyorum. Ardından buradaki bütün kadınların gününü kutluyorum.
Babaanneciğim, seni çok seviyorum. Günün kutlu olsun.
Anneciğim, hakkını hiçbir zaman için ödeyemem. İyi ki varsın, iyi ki benim annemsin.
Babaanneciğim, seni çok seviyorum.
Babaanneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Anne, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. İyi ki bizim annemizsin.
Yaşam enerjin hiç bitmesin, yüzün hep gülsün.
Şeker nene, seni çok seviyoruz.
Babaanneciğim, aramızda ne kadar uzun yollar olursa olsun sen her zaman kalbimdesin. Seni çok seviyorum. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Merhaba babaanne, seni seviyoruz. İyi ki varsın.
Allah sana sağlıklı uzun ömürler versin inşallah. Seni çok seviyoruz. Kendine çok iyi bak.
İyi ki hayatımızdasın. Sevinçlerimizde, neşemizde, kötü günümüzde, ağlamalarımızda, her şeyimizde yanımızdasın. Seni çok seviyoruz. Ben, Orhan, Sena, Eymen, hepimiz seni öpüyoruz.
Anne, seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Tekrar tekrar seni çok seviyorum.
Babaanneciğim, seni çok özledim, çok seviyorum. İşim dolayısıyla bir süredir seni ziyaret edemiyorum sık sık. Ama her zaman aklımdasın, bunu unutma. İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim sana beni büyüttüğün için.
Anne, biz seni bütün çocukların olarak çok seviyoruz. Ayrıca sen bize babamdan kalan emanetsin. Allah sana uzun ömürler versin.
Anne demek çok yüce bir varlık. Peygamber Efendimiz bile cennet annelerin ayağının altında demiştir. Anlamı çok büyük. Benim annemin çocuğu olmamış. Beni kundakta almış büyütmüş. Gözümü açtım, onu gördüm.
Büyüten babam, annem, Allah onlardan razı olsun. Benim için değerleri çok büyük. Doğurmak önemli değil. Anne olmak önemli. Annem bana küçükken derdi ki, sen benim kolum, kanadım, sırdaşım derdi. Şimdi annem yaşlandı, aynen benim öyle oldu. O da benim kolum, kanadım, sırdaşım.
İstasyon Mahallesi Muhtarı Şerif Ülker, Ürke Ülker'in eşiyim. 57 seneden beri birbirimizi idare ederekten mutluluğumuzu paylaştık. Onun için ben kendisine teşekkür ederim. Eşimi seviyorum.
Anneanne, şimdi bizim sana bir mesajımız var.
Anneannemiz bizim baş tacımız.
Anneanne, seni çok seviyorum.
Annem, evimin bereketi, canım. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin.
Anneanneciğim seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Anneciğim, hayattaki en büyük şansım sensin. İyi ki varsın anneciğim, seni çok seviyorum.
Anne, hem anne oldun hem baba oldun bize. Allah seni başımızdan eksik etmesin. İyi ki varsın, hep yanımızda ol anneciğim.
Anne, iyi ki bizim annemizsin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Küçük yaştan beri bize hem annelik yaptın hem babalık yaptın. Bizi kimseye muhtaç etmedin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah sana hayırlı, uzun, sağlıklı ömürler versin.
Merhabalar. Öncelikle Yaşlılar Haftası sebebiyle oradaki teyzelerimizin ve amcalarımızın ellerinden öpüyoruz.
Yaşlılar Merkezi'ni annemiz çok seviyor. Oradaki arkadaşlarıyla çok mutlu. Allah hepsinden razı olsun. Ve tabii bu imkanları sunan değerli başkanımız Şadi Yazıcı Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.
Anneanneciğim seni çok seviyoruz. Şadi Başkan seni çok seviyoruz. Bay bay.
Anne, umarım bu sürprizde mutlu olursun. Hepiniz çok mutlu olursunuz. Çok güzel bir sürpriz hazırlamışlar. Yaşlılar gününüz kutlu olsun. Siz, yani insanlar yaşlılar dese de bence sizler genç ve çok tecrübelilersiniz. O yüzden sizin tecrübelerinizden daha çok faydalanmak için sizlerle daha çok vakit geçirmek istiyoruz. Her birinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömür diliyoruz.
Canım babaannem, bugün Dünya Yaşlılar Günü. Seni çok seviyorum ve Dünya Yaşlılar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Aynı zamanda da bütün yaşlarımızın Yaşlılar Günü'nü kutluyorum.
Ailemizin en küçük üyesiyle birlikte seni çok seviyoruz babaanneciğim.
Anneciğim, Yaşlılar Günü kutlu olsun. Seni seviyoruz. Öpüyorum. Görüşürüz.
Canım anneciğim, seni çok seviyoruz. Allah seni bizim başımızdan eksik etmesin. Senin yaşlar evinde çok mutlu olduğunu, zamanını çok güzel geçirdiğini biliyoruz. Bu video sayesinde o kurumun tahsisini size sağlayan önce belediye başkanımıza, sonra da orada çalışan tüm elemanlara, çalışan küçüğünden büyüğüne kadar herkese sonsuz teşekkürler.
Canlarım, iyi ki varsınız. Sizler benim başımın tacısınız. O zorlu hayattan sonra böyle yaşandığınızı görmek, sizinle bir arada olmak büyük bir mutluluk. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.